Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Önemli adımlar, önemli gelişmeler Luna Classic bandında oluyor. Bunların detaylarını birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için değerli. İlk olarak Terra kurucularından Will Chain tweetlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Luna Classic ve Luna'ya yönelik önemli açıklamalar yapıyor. Ancak bunun öncesinde Luna fiyatlarına baktığımızda LUNC fiyatlarının 4064 bin bandında ilerlediğini görüyoruz. Ve burada bizleri bekleyen bir UST Classic yakımı beklentisi var arkadaşlar. 8 milyonluk yakımın artık yapılması bizler tarafından bekleniyor. Ve bu fiyatların doğrudan da Luna Classic fiyatlarına pozitif yönde etkilenmesiyle birlikte karşımıza çıkabilir. Ancak Terra kurucularından Will Chain'in de önemli açıklamaları var. Hızlı bir şekilde bunların detaylarını incelediğimizde gördüğünüz gibi Luna Classic topluyorların tüm bakiyeleri 100'e bölerek 1 dolar 1 USD Classic 0,01 dolar USD Classic'in yeniden aday gösterecek mi gibi bir gönderiyi bizlere tekrardan paylaşması arkadaşlar. 15 Ağustos'ta paylaştı bu gönderi bizlerin gündemine tekrardan tekrar tekrar geliyor. Baktığımız zaman ters bölünme iddialarını sizlere belirtmiştik. Bu ters bölünme gündeminin 100'e bölünme, yani elimizdeki 100 adet USD Classic'in 0,01 dolarlardan baktığımızda arkadaşlar elimizde bir adet, yani 1 dolarlık USD Classic bulunuyordu. Ancak artık USD Classic 100 adet USD Classic bir USD Classic'e dönüştürerek bir USD Classic'in fiyatını da stabil coin haline getirip 1 dolara büründürmeye çalışıyorlar. USD Repeg projesinin ters bölünmeyle uygulama iddiaları bulunuyor. Bu da tabii ki bizler için önemli. Yine dün gün içerisinde paylaşılan tweet ile Will Chain, Luna Luna Classic de not alınmalı ve uygun yerlerde uyarlanma yapılmalıdır. Harika çerçeve diyerekten bu adımların detaylarını bizlere paylaşmış. Son 10 gündür neredeyse ciddi oranda Will Chain'in bu tweetleri tabii ki bizleri Luna Classic kısmındaki gelişmeleri heyecanlandıracak diyebiliriz. Ve ekstra olarak yine önemli tweetler bizlerle paylaşılıyor. Luna Classic ve USD Classic'teki en büyük haberlerden biri USD Classic'in Ripple gibi menkul kıymet olmadığı ve ABD yargıçları tarafından onaylanırsa nasıl Ripple listelendiyse Luna Classic ve USD Classic de listelenmeyen borsalarda, yani Binance US ve Coinbase gibi borsalarda listelenebileceğini ve fiyatların ciddi oranda pump yapabileceği beklentileri bizlerin karşısına çıkıyor arkadaşlar. Nova Validator tarafından da LUNC doğruculara başarımda teslim ettikleri için USD ekibine ödeme yapmayı reddettirmeleri sonucunda doğrulayıcıların bu sözleşme ihlaline yanıt olarak USD ekibin komisyonlarımızdan doğru finans edeceğiz diyerekten USD Classic Repeg yönünde çalışmaları paylaşılmış.
Ekstra olarak genel kriptoya geçelim arkadaşlar. Genel kriptoda FTX kurucusu bildiğiniz üzere SBF ciddi oranda yargılanma iddiaları vardı. 14 Ağustos dolandırıcılığı ve komplo suçlamalarıyla suçlu olmadığını ifade ettirdiği açıklamaları tabii ki karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra da genel olarak baktığımızda arkadaşlar Bitcoin fiyatına ufaktan bir yükselme gördük dün gün içerisinde. Fiyatların 27 binlere doğru hareketlendiğini gördük. An itibariyle 26.500 bantlarında da devam ediyor. Bizlerin karşısına gelecek ABD, FED ve SEC kararı ile birlikte yine piyasadaki hareketlilik, Bitcoin'deki hareketlilik gelme ihtimalleri bulunuyor. Bu yüzden arkadaşlar bu konuda dikkatli olmalıyız. Luna Classic kısmındaki ilerleyişin detaylarını ve Bitcoin'deki son duruma da değinmiş olduk böylece. Yine bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, like'larınız bizler için önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere.